Bu arada bu sj komik bir şey değil bak. Harbi diyorum, bunu böyle her gördüğünüz insana yapıyorsunuz. Mesela bunu Eray başlatmış galiba. Eray'ın chatinde böyle bir şey başlıyor. Sonra herkes, yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra herkese işte Pelin'e, ona buna, kimin chatinde biri çıkarsa sj spamlanıyormuş. Bu çok ayıp bir şey. O yüzden ben kendim de sj diye taşak geçtiğimde atın ya da bir yayıncı kendiyle taşak geçiyorsa atın ama onu böyle kronikleştirirseniz çok antipatik gözüküyor ve bayıyor. O yüzden buradan tüm yayıncıların moderatörlerine sesleniyorum. Böyle bir algı oluşturmayın. Alın emoton niye? Uyarın tatlı tatlı. 2-3 gün sonra yok olur gider o. Benim düşüncem bu yönde. Bizde de bunu yapmayın. Hani bana yapıyorsanız yapın da bir başka yayıncı gördüğünüz zaman zaten yasak bizde öyle şeyler. SJ SJ spamlamayın abi. Çok antipatik duruyor. Hani böyle amına koy.
Görünce mi atılıyor?
Evet, öyle bir algı oluşmuş bu aralar galiba. Böyle atıyorum işte Pelin çıkıyor böyle milletin chatinde SJ SJ dönüyor. İşte ben çıkıyorum SJ SJ dönüyor.
Ha.
Kemal çıkıyor SJ SJ dönüyor. Terbiyesizlik yani. Burada hepimiz aynı platformda yayın yapan, kendi halinde eğlenen tipleriz. Kimse burada Cem Yılmaz olmaya çalışmıyor. Kimse burada stand-up şovu da yapmıyor. Bu komiklik algısı bana biraz artık antipatik gelmeye başladı. Sanki her yayıncı komik olmak zorundaymış. Her yayıncı her an güldürmek.
Baskı oluşturuyor ya.
Evet, öyle bir algı var abi. Bana da yapıyorlar onu. Elraenn hiç komik değil. Yarrak komiyim diye iddia ettim mi? Amcık ben komik adam mıyım yani? Ben kalkıp da stand-up gösterisi mi yapıyorum burada 3 saat çıkıp? Biz normal oyun oynuyoruz, muhabbet ediyoruz yani. Hani neyin tatavasını yapıyorsun?
Bir sidik yarışı da yok ki abi zaten yani.
Abi sidik yarışı da yok. Komik komik kim komik geliyorsa onu izler. O ona komik gelir. Böyle aptal aptal kıyaslamalara başladılar böyle. Yok o daha komik. Bu komik programı değil yani bu. Talk show yapmıyoruz burada. O yüzden diğer yayıncıların moderatörlerine ve bizim moderatörlere de söylüyorum. Bir başka yayıncı çıktığı zaman ona böyle SJ dalga geçer gibi aşağılar gibi bir şeyler yazdıkları zaman banlayın arkadaşlar. Banlarken de açıklamasına SJ yazın. Mesela bak dramayı kes demiş çocuğun biri bana. Elraenn'e drama yapma diyor mesela. Anladın mı? Hani böyle beyinsizler olduğu müddetçe anca bunları banlayarak veya işte görmezden gelerek dodge'layabiliriz. Bu sebeple de moderatörlere büyük iş düşüyor. Öyle bir duyuru yapayım dedim.